Hadi yeminli Türkiye düşmanlarını anladık. Hadi CHP gibi onların içindeki tetikçilerini de anladık. Peki yıllarca bu mücadeleyi birlikte verdiğimiz kimilerinin de aynı trene binmesine ne demeli? Neymiş? Filancalar filancalar niye hala hapisteymiş? Bunları herhalde ödüllendirecek halimiz yok. Bir taraftan adalet diyoruz. Biz bir taraftan adalet derken bu kadar ölen, bu kadar maalesef dağa kaçırılan o yavruların anneleri Diyarbakır'daki HDP binasının önünde artık yılları devirdik. Yaz kış demeden oturan annelerin hakkını kim iade edecek? Onlara bak senin hakkını biz aradık, bulduk ve şimdi de size iade ediyoruz kim diyecek? Devlet niye var? Biz niye varız? Arkadaşlar biz bunun için varız. Biz bunu halledeceğiz. Hatta daha da tabii ileri gidip bu teröristlerden birinin yazdığı kitabı herkesin okumasının tavsiye edilmesi hakikaten beni rencide etmiştir. Kitabını herkesin okusun dediği kişi elinde binlerce Kürt kardeşimin, askerimin, polisimin, öğretmeninin kanı olan bölücülük peşinde koşan bir terör örgütünün siyasetçi maskesi takmış savunucusudur. Hep söyledim. Bir kez daha tekrarlıyorum. Bu ülkede Kürt sorunu yoktur. Bu ülkede uzunca bir süre en çok sıkıntıyı Kürtlerin çektiği ama milletimizin tamamına şamil bir özgürlük sorunu, hak sorunu, hukuk sorunu, adalet sorunu vardı.